Arkadaşlar hepinize günaydın. Bu benim çalıştığım otel. Burada benim e, dükkanım var. Şimdi iskeleye doğru gidiyorum otelin. Bir müşterinin birinin e, balıkları beslediğini ve yakaladığını gördüm. Şimdi size onu göstereceğim. Tabii e, bizim yakalamamız ya da başkalarının yakalaması yasak. O şimdi size gösterme amaçlı onu şey yapacağım, anlatacağım.
Never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Evet arkadaşlar, Hollanda'dan misafirimizle geldik. Aşağısı yıkılıyor, yıkılıyor. Yıkılıyor. Evet, görüyorsunuz.
Oh, die is iets groter lijkt wel.
Yes, yes. Vay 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 vay. Aşağısı yıkılıyor.
Nee, laat zakken verder.
Hani yemiyorlar o parçaları. Dur, çok atma. Küçük küçük atacaksın ki abi alıştıracaksın onları. Şu anda yemiyorlar. Arkadaşlar ekmeğimiz, kancaları da orada. Şurada balık sürülerini görüyorsunuz. Hello.
Hello, hello.
<laughs> Attı bekliyor. Melanur sürüleri yıkılıyor. Binlerce, binlerce. One thousand fish.
No hungry.
<laughs> This clever, clever fish. Oo. Momento. Emlesene şuraya azıcık küçük küçük. Dibe doğru batacak şuraya, buraya, bu tarafa ha.
Kom op, Jak.
Niye yemiyorlar? Acaba şey mi var ya? Hunter fish mi var? Aa, gelecek şuradan. Aa, geldiler, yes. Evet, saldırdılar. Atak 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 atak. Yes. Yes. Buna gelmiyor. <laughs> Yes, saldırıyorlar. Ha, bizden korkuyorlar bence. Bak uzaklaşıyor ekmek bread and attack.
Ja. Ja, en hij moet, moet uh, op, de, op de water blijven.
Ulan müzik var.
Ja, ja. Dat is beter.
Çakallar. Clever.
Rotvissen. Ze zijn slim.
Arkadaşlar yemiyor, yemiyor. İleri doğru at ekmek ekmek bir daha yap aynı taktiği. Heh. Şimdi aynı ipi al bir daha. Bunlar çok çakal ya. Bir daha. Again. Hadi. Aa. Very clever. Çok atma, bir küçük atsaydın ya.
Ja, ik begrijp, ik begrijp het wel.
<laughs> Evet arkadaşlar yakaladık. Oo, büyük büyük. Yes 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 yes. Oh.
Zielig.
İşte bu.
Sterk, of niet?
Ja, ja, ja.
Alalım mı, ne yapalım?
Al çıkar gel, çıkar gel canım, görelim.
Bunu yeriz yeriz güzel yeriz bunu. Bayağı büyük ya. Of of of. <laughs> Big one.
The big one.
Yes.
Hey.
Vay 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 vay. Tamam, okey, so.
Goed op, man.
This. Vay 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 arkadaşlar ayağıma bakın ayağıma. kırk bir santim, kırk bir santim.
Hey, maar, maar
Oh, mooi.
Yes yes.
tweeënveertig.
Yes.
<laughs>
Evet görüyorsun büyüklüğü.
Heb je stekels of niet?
Ja.
Aşağısı yıkılıyor.
Ja.
Ho, ho, ho.
Oh.
Big one. Je meer hem.
Evet arkadaşlar, bunu tekrardan çıkartıp geri salacağız.
Ah, inderdaad stekels.
Şöyle göstereyim.
Oh, mooi visje. Maar inderdaad stekels, zie je dat?
Ja.
Oei, oei, oei. Ja, nou heeft hij hem.
Evet dostlar.
Big shark.
Güzelliği geri salıyoruz.
Koekoek.
Oh, mooi.
Ha, bay bay.
Hoppa.
<laughs> Haydi bakalım Ege.
Gelsin yaklaş.
Evet arkadaşlar, milyonlarca balık var.
Bana yaklaştın, bana yaklaştın. Şuraya, şuraya, şuraya.
Coming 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 come come come. Bekle bekle, atma. Dur açalım ipi. Tamam. Dur, oraya takıldı. Evet arkadaşlar attık. Hadi. Hadi yakalandı.
Aldı.
Yes yes. Ha yok.
Yok, yok.
Bir daha again again bir daha abi. Ra abi bir daha.
Lijn was te lang.
Haydi.
Ha, <laughs> clever. Ekmek atsana birkaç parça oraya. Şu uyandılar. <laughs>
Ya kalktı yakalandı ya.
Arkadaşlar avımıza devam edecektik. Otelde müzikler çalmaya başladı. Teknelerin müzikleri çaldı. Telif hakkı yerim diye e, orada avı durdurmak zorunda kaldım. Hatta gittim tıraş falan oldum. Üzerim falan değiştim. Geldim otele, kapanışı yapayım dedim e, sizlere. E, daha sonra tekrardan e, normalde yasak limanda balık yakalamak ama size gösterme amaçlı değişiklik olsun diye böyle bir tane balık yakaladık ve gösterdim. Melanurlar insanların yüzdüğü yerlere saklanıyor. Avcı balıklardan kaçıyorlar. Gölgeye geliyorlar. İskele altları full dolu. Yani böyle açılmamış otellerin iskelelerine falan yakın böyle avlanabilirsiniz. O yüzden e, bilgi amaçlı olsun diye gösterdim size. Kanalımı takip ederseniz, videoma da like atarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın.